Evet, bu sefer böyle bir açılış yapalım. Selamlar herkese. <laughs> Hazırlıktayız abi. Bugün hazırlıktayız. Toplamda 9 saat civarı çalışacağız. Yani 3'te başladık. Saat 3'te aradılar. Yani işte 6 saat oradan 3. Yani 12'ye kadar eğer devam edersek toplamda 9 saat civarı çalışmış olacağız. Maltepe Yemek Büyük değil mi abi? Maltepe Yemek Büyük. Şimdi Yemek Büyük tarzı depolarda tek bir yere bağlı olmuyorsunuz abi genel olarak. Yani Anadolu yakası için söyleyeyim. Atalara da atabiliyor, Cevizli'ye de atabiliyor veya işte Dragos, Maltepe ve Küçükyalı. Küçükyalı'ya kadar gidiyorsun yani, öyle söyleyeyim. Burası bizim meşhur Ritim AVM. Kulelerin arasında. Çok paket düşüyor yani. Genelde Pizza Hut, Starbucks hepsi burada. Şimdi bugün pazartesi, dün pazarda abi günlerden. Ne kadar <laughs> bilgiliyim, ne kadar mantıklı bir cümle oldu. Bugün pazartesi, dün pazardı. <laughs> Ulan neyse. Abi dün pazardı günlerden. Dün de hazırlıktaydım. Ama dün saat 4'e kadar falan beni aramadılar. Şimdi pazar günleri genelde millet dışarıda olduğu için biliyorsunuz çok fazla. Şimdi yaz da geldi ufaktan yani. İş yoğunluğu biraz bir tık hafta sonları azalıyor. Saat 4 oldu aramadılar lan dedim. Bugün herhalde aramayacaklar falan sandım yani. Ondan sonra ben aradım abi. <clears throat> Dedim abi hani aramayacaksınız hani yani aramayı iş yoksa yani iş yoğunluğu yoksa aramayacaksanız hani başka planlarım var falan filan dedim. Eğer şey yapacaksan, çalışacaksan şimdi ben şey yapabilirim, yönlendirebilirim dedi. Ben de başka işlerim çıktı. Dedim bari bugün çalışmayalım. Yani dün de çalışmadık. 2 gün üst üste bir fire vermiş olduk yani. Geçen hafta lastiğimiz de patladı. Sözde lastiğin parasını çıkartacaktık yani. İşte neyse artık. 2 gün yine fire verdik. Lastiğin parasını çıkartamayacağız. <laughs> Yani buradan şu dersi çıkartıyoruz. Vigo'ya başlayacak olan arkadaşlarımız. Sizlere söyleyeyim yani daha doğrusu. Zaten çalışanlar biliyor zaten de. Yazın abi. İzin kullanırsanız genelde zaten böyle de izin kullanırsanız hele bir de yazın. Genelde hazırlıklı oluyorsunuz. İşlerde iş yoğunluğu da azaldığı için bir bakmışsın saat akşam 5'te de demek ki arayabiliyorlar yani işin durumuna göre. Hafta sonları için söylüyorum. Yani kafanıza göre gidip abi böyle lan saat 5 oldu bunlar beni aramazlar ben çıkayım gideyim şuraya buraya falan dersiniz. Bir bakmışsın abi yarım saat sonra aramış. Böyle kafanıza göre çıkıp bir yerlere gitmeyin yani abi. Mesela hani arayın sorun 5 de olsa çekinmeyin. Sonuçta adamların numarası var. Kimse kimseyi yemiyor sonuçta. <laughs> O yüzden sorup öğrenin, ona göre hareket edin yani.
Abi yemek yedim az önce. Şimdi saat 18.15 şu anda. Saat 3'te başladım ben. Yani 6 tane paket attık. Saatte ortalama 2 pakete gelmiş oluyor. Bugün de herhalde tahminimce 12'ye kadar 6'dayız şu anda. 17-18 atarız herhalde ya. 17-18 civarı, bakalım göreceğiz. Bak mesela bir tane kardeşimiz böyle bir motorla Trendyol'da kuryelik yapıyor. Güzel bir logo takmış şuraya. Pitbull logosu. Yani böyle enteresan şeylerle, motorlarla falan da yapanlar var vitesli motorlarda. Yani çok fazla uzun saatler abi çalışılmayacaksa, yani ne bileyim hani böyle 12 saat her gün değil de yani işte günde 7 saat, 8 saat, bir gün 9 saat, yani o şekilde çalışılacaksa yazın keyifli bence ya vitesli motorla yapmak. Nasıl vitesli motosikletle kuryelik yapan arkadaşlar? Varsa onlar da yazsın yani. <laughs> Abi gün geçmiyor ki bir paketin daha hazırlanmasını beklemeyelim. <laughs> İşte bazen böyle bekleme muhabbeti çok can sıkıcı, sevimsiz olabiliyor yani. Yarım saat, 45 dakika, 45 dakika desem abartmış olurum da 35 dakikayı gördüm yani bekleme süresi olarak. O biraz işin tadını kaçırtıyor. Mesela bu bekleme süresi mağazada, restoranda fazla olduğundan dolayı müşteriye siparişi götürdüğünde müşteriden çok fazla azar işiten de arkadaşlar var. Grupta yazanlar oldu, birkaç defa denk geldim. Muhabbet ortamında da bir kişiyle falan yine söylemişti. Abi kimsenin muhatap olmayın. İstediği kadar bağırsın çağırsın hiç fark etmez yani. Verip çıkmak aklınız olsun abi. Paket teslim edip gelmek olsun. Yani sizin işiniz bu. Muhatap olmak değil, tamam mı yani? Hani o konuda gidin işte müşteri temsilcisini arayın mesela çok fazla beklediğiniz zaman. Onlar da arayıp müşteriyi bilgilendirsin. Ya buna rağmen gidip azar işitiyorsanız da yani benden tavsiye çok fazla şey yapmayın yani. Çıktı bu arada. Muhataba karşılıklı münakaşaya girmeyin yani. Bunu pancamıza koyuyoruz. Dökülecek bir şey olduğu zaman abi çorbadır, kahvedir, bunları böyle iyice sıkıştırın yani. Dökülecek bir şey olmadığı için makarna siparişi, ondan dolayı çok şey değil, problem değil. Şimdi müşteriyle olan münakaşaya dikkat etmeniz gerektiği kadar müşteri temsilcisiyle de abi. Hani eksik ürün iade siparişlerine falan arıyorlar genelde bizleri, kuryeleri. Onlarla olan görüşmelerde de mesela hani olabilir belki sinirli anınıza denk gelmiştir. Başka bir hani eksik ürün diye aramışlardır. Belki değildir abi, kontrol etmişsindir. Gene de şu olmuş olabilir. Gidip o adamlara da afra tafra yapmayın. Hani onlar da raporlanıyor. Yani operasyon yöneticilerinize kadar gidiyor onlar da. Aynı ekranda görüyorlar. Ondan dolayı o da bir risk. Yani o yüzden tek başınasınız. O yüzden tek başımızdayız. Dikkat etmemiz lazım yani ona da. Yani onlarla da münakaşaya girmeyin gereksiz yere.
Evet, şimdi de Piazza Alışveriş Merkezi'ndeyiz. Bugün paso AVM'lere çalıştık ya. Evet, saat 8 yaptık arkadaşlar. Şu anda 11. paketi aldık. Götürüyoruz müşteriye. Abi gündüz efil efil esiyor güzel de akşam da bir <laughs> soğuk olmaya başladı yani soğuğu hissettiriyor. Biraz üşümeye başladık yani. Neyse, devam edelim. Evet arkadaşlar, mesai bitirdik. Saat şu anda 11:57. 3 dakikam kaldı. Şu an paket düşmüyor. 17 tane attım abi. Düşün yani 9'da başladık. 9 saat çalıştık. 3'te başladım. Bu Maltepe Yemek Büyük Sanal, işte atıyorum İdealtepe Yemek Büyük Sanal, işte Küçükyalı Bostancı Büyük Sanal. Hani bu tarz böyle depolarda çok yoğun oluyor yani. Cidden bir de hafta içi olduğu için hafta sonu olsa gene bu kadar olmazdı diye düşünüyorum. Yarın Maltepe'deyiz abi. Maltepe yemekteyiz. 12-12 vardiyamız. Yardırmaya devam. <laughs> Kendinize iyi bakın abi. Görüşmek üzere.